Egolas Baba'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, bu bardakların ne olduğunu soracaksınız. Bu bardakların içinde arkadaşlar benim tohumlarım var. Şöyle bunda limon var arkadaşlar. Limon tohumları. İrisinden seçtim. E, yani küçük olursa yani içi boş olma ihtimali olur. Ben de irisini seçtim. Burada da arkadaşlar iki tane daha var. Bunlar da arkadaşlar e, töngel meyvesinin tohumları. Töngel dikeceğiz bugün. Bir de artı limon dikeceğiz. Ee, bunları karıştırmamak için arkadaşlar şöyle üç tane şerit kestim arkadaşlar kağıttan. Şöyle çizgili defterden, yani not defteriydi aslında. İki tane çek kestim arkadaşlar. İki tane ev, üç tane kestim pardon. İki şerit böyle, yani bir iki satır kestim. İki satırda bir tane kestim arkadaşlar. Anlatamadım. Kusura bakmayın. Yani şöyle iki satırda bir şerit kestim. Bunların üstüne kalemle yazacağız. Fazlalıklarını makasla keseceğiz. E, makası şimdi göstermeyeyim. E, tehlikeli olarak geçiyor. Önümde de bantlarım var. Bantla da bunları yapıştıracağız. Önce arkadaşlar yazalım. Hepsini yazıp geliyorum. Bunları diktim arkadaşlar. E, diktim diyorum pardon. Yapıştırdım. Yazdım. Töngel. E, önüne tarih yazdım arkadaşlar. Neden diye soracaksınız. E, hangi gün çıktıklarını merak ettiğim için. Yani kaç günde çıkıyorlar. Onları aklımda tutacağım. Ona göre sabrımı yenmek için yani. Ben arkadaşlar sadece bunları dikmedim. Bunlardan ayrıca dört tane, beş tane daha var. Mandalina var. Bir tane daha limon var. Bir tane kamkat meyvesi var. E, turunçgiller meyveleri yazarsanız internetten çıkar. İki tane de ceviz diktim, o kadar. Şimdi bunları dikmeye gidiyoruz. Arkadaşlar e, toprak almaya geldim. Toprağımız var. Korkmayın. Sadece ben dikeyim. Çünkü elimde kamerayı tutamayacağım. Tripodu e, evde bıraktım. O yüzden dikeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, tohumlarımı diktim. Şimdi eve geçiyoruz. Evet arkadaşlar, eve geldim. Evet, fidanlarımı, yani tohumlarımı böyle bardaklara diktim. Bunları arkadaşlar e, çıkarlarsa köye dikeceğiz. Şimdi onlara can suyunu vereceğiz. E, hatta ben koyayım. Sonra size balkona geçerken devam ederiz. Arkadaşlar hemen bant almam gerek. Ee, bardak kırıldı. Bardağı bantlamam gerek. Ben bardağı bantlayayım, geliyorum.
Bardağımızı bantladık. Şimdi balkona geçebiliriz. Evet. Buraya balkonumuza çıkış yaptık. Giresun'da yağmur yağıyor arkadaşlar. Bugün yirmi beş Kasım. Bunları arkadaşlar köşeye koydum. Bir şey olmasın diye.